Herkese merhabalar gençler. Bugün katlı oranlar kanununu beraber işleyeceğiz. Daha önce biz kütle korunumu ve sabit oranlar kanunu videomuzu yayınlamıştık. Umarım o yararlı olmuştur ve kanunlar serimizin son bölümü olan katlı oranlar kanunuyla karşı karşıyayız. Bir seri daha yayınlanacak bundan sonra arkadaşlar. Genel soru çözümü, üç kanunu ilgilendiren genel soru çözümü videomuzda en kısa zamanda yayında olacaktır. Şimdi arkadaşlar katlı oranlar kanununu ispatlayan bilim insanı kimdir dediğimiz zaman John Dalton'dur. Bakın altını çiziyorum. John Dalton hakkında şu bilgi çok önemli arkadaşlar. Dalton kütle korunumu, sabit oran kanunu ve katlı oran kanununun üçünde de çalışma yapmıştır. Ama ispatladığı kanun hangisiymiş? Katlı oranlar kanunuymuş. Peki hocam bu katlı oranlar kanununu neyi içeriyor? Arkadaşlar iki farklı element birden fazla bileşik oluşturmak üzere bir araya geldiğinde elementlerden birinin miktarını sabit tuttuğumuzda diğeri arasındaki oran işte arkadaşlar bizim neyimiz olacakmış? Katlı oranı bulacakmışız. Peki hocam katlı oranı biraz daha açabilir miyiz? Sevgili arkadaşlarım hemen tanıma göre bir örnek yapalım. Bakın azot ve oksijenden oluşan iki farklı bileşik var bizim elimizde. Diyor ki bize azot miktarları sabit tutulursa diyor oksijenler arası katlı oran nedir diyor. Bakın ne kadar kolay bir soru arkadaşlar. Soruyu şöyle çözeceğiz. N iki O üç var elimizde. N O iki bileşiği var elimizde. Soruda hangi elementi sabit tutmak isteniyorsa onların sayılarını eşitlemek zorundasın. Kaç tane azot var sevgili kardeşim? iki tane. Burada kaç tane azot var? bir tane. O zaman ben bu bileşiği bir ile bu bileşiği iki ile genişletirsem bakın azotları kaçta eşitlemiş olurum? ikide eşitlemiş olurum. İşte birinci bileşikteki oksijenin ikinci bileşikteki oksijene katlı oranını bulacaktık biz. üç kere bir üç bölü iki kere iki dört oksijenler arasındaki katlı orandır. Tanıma göre örnekler yapmaya devam edelim arkadaşlar. Konumuz e, giriş olarak tam olarak oturmasını istiyorum. Diyor ki bize verilen bileşiklerde karbonlar sabit tutulduğunda hidrojenler arasındaki katlı oranı dört soru için haydi bulalım arkadaşlar. Bakın karbonları sabit tutmamız isteniyor. Kaç karbon var? iki. Kaç karbon var? bir. O zaman ben burayı bir ile burayı iki ile genişletirsem arkadaşlar karbonları artık ne yapmış olurum? Eşitlemiş olurum. O zaman birinci bileşikteki hidrojenin ikinci bileşikteki hidrojene katlı oranı dört bölü sekiz. Sadeleştirirsem kaç gelmiş oldu? bir bölü iki gelmiş oldu. Diğer sorumuza bakalım. Karbonları yine sabit tutacağız. üç karbon var, iki karbon var. O zaman ben burayı iki ile burayı üç ile çapraz çarptığımızda bakın ne oldu? Karbonları altıda eşitlemiş oldum. sekiz çarpı iki on altı bölü dört çarpı üç on iki. Sadeleştirirsem arkadaşlar dörde böldüm dört, dörde böldüm üç. O zaman bu bileşikteki hidrojenler arasındaki katlı oran kaçmış? dört bölü üçmüş. Diğer sorumuza bakalım.
beş karbon var, üç karbon var. Ben burayı üç, burayı beş ile çarparsam karbonları on beş ile eşitlemiş olmaz mıyım? sekiz çarpı üç, yirmi dört hidrojen buradan gelir. altı çarpı beş, otuz hidrojen buradan gelir. altıya böldüm dört, altıya böldüm beş. Demek ki buradaki hidrojenler arasındaki katlı oran da dört bölü beşmiş. Son sorumuza bakalım. iki tane karbon var, dört tane karbon var. Burayı iki, burayı bir ile genişletirsek karbonları kaçta eşitlemiş olduk? dört ile eşitlemiş olduk. Buradan gelen hidrojenin diğer taraftan gelen hidrojene oranı dört bölü on. Sadeleştiriyorum. Demek ki buradaki hidrojenler arasında katlı oranı da kaçmış? iki bölü beşmiş arkadaşlar. Farklı soru tarzlarına geçtiğimizde sevgili arkadaşlar bize karbon ve hidrojen kütlesinin iki bileşik için değişken değerliklerini vermiş. Diyor ki bize, dikkatli okuyalım soruyu bakın. Tabloya göre diyor eşit miktarda hidrojenle birleşen. Sen burada kimleri eşitleyeceksin arkadaşım? Hidrojen miktarlarını eşitleyeceksin. Bunları eşitledikten sonra birinci bileşikteki karbonun ikinci bileşikteki karbona kütle oranını sormuş. Hadi eşitleyelim arkadaşlar. Bakın birinci bileşikte bir gram, ikinci bileşikte üç gram hidrojen var. O zaman ben burayı komple üç, burayı komple bir ile çarparsam artık hidrojenleri eşitlemiş olur muyum arkadaşım? Şimdi birinci bileşikteki karbonun dokuz çarpı üç yirmi yedi gram olduğunu gördük. İkinci bileşikte on iki çarpı bir on iki gram olduğunu gördük. Sadeleştirdim. üçe böldüm dokuz, üçe böldüm dört. O zaman karbonların katlı oranı kaçmış? dokuz bölü dörtmüş. Hemen bir örnek daha çözelim buna dair arkadaşlar. Yine azot ve oksijen kütlesinin değişken değerleri verilmiş. Eşit miktarda oksijen ile birleşen. Kimi eşitleyeceğim kardeşim? Oksijenleri eşitleyeceğim. O zaman baktığım zaman otuz iki on altı. Ben burayı bir ile, burayı iki ile genişlettiğim zaman artık oksijen miktarları eşit oldu mu arkadaşım? on dört çarpı bir, on dört gram birinciden geldi azot. iki çarpı yirmi sekiz, ikinciden geldi azot. Sadeleştirdik. Burada iki, yukarıda bir kaldı. O zaman bu bileşiklerdeki katlı oranda kaçmış? bir bölü dörtmüş arkadaşlar. Soru tarzımızı tekrar değiştiriyoruz. Diyor ki bize burada eşit kütlede azot ile birleşen. Bakın defalarca tekrar ediyorum. Kimi eşit tutman istiyorsa onu eşitlemek zorundasın yavrucuğum. Azot ile birleşen demiş bakın. N O iki bileşiğindeki oksijen kütlesinin N X O Y bileşiğindeki oksijen kütlesine oranını bize vermiş bu sefer dört bölü beş ve X bölü Y oranını soruyor. Bak şimdi kardeşim, elimde N O iki var, elimde N X O Y var. Şimdi bana ne demiş?
Eşit kütlede azot ile birleşen demiş. Arkadaşım burada bir tane azot var. Burada x tane azot var. O zaman ben burayı x ile burayı bir ile çarparsam x tane azot, x tane azot, yani azot sayıları eşitlenmiş oldu mu arkadaşım? Buradan gelen oksijenin iki x miktar olarak, buradan gelen oksijen miktarı y. O zaman bu oranda bakın bize ne olarak verilmiş? dört bölü beş olarak verilmiş ve x bölü y oranını soruyor. E, iki ile dördü sadeleştirirsem burada iki kalır. Bakın ne oldu? X bölü y oranı iki bölü beş olarak direkt karşıma çıkmış oldu. Hemen alttaki soruya bakalım. Diyor ki bize eşit kütlede mangan içeren M N O ve M X, M N X O Y bileşiğindeki oksijenler arasındaki katlı oran bir bölü iki ise yine X bölü Y oranını soruyor. Elimizdeki bileşiklerin biri M N O, diğeri M N X O Y. Kimleri eşit tutmam istenmiş arkadaşım? Manganları. O zaman ben burayı X, burayı bir ile çarparsam artık manganlar eşit oldu mu? Birinci bileşikten gelen oksijenin miktarı, ikinci bileşikten gelen oksijenin miktarına oranı kaçmış? bir bölü ikiymiş. E hocam zaten bana bu oranı soruyor. Sonuç kaç çıktı? bir bölü iki çıktı. Dilerseniz biraz da katlı oranı ilgilendiren grafik sorularına bakalım arkadaşlar. Bileşik formülü bulma soruları yine sıkça karşılaşacağımız soru tarzlarıdır. Bize karbon kütlesinin hidrojen kütlesine oranıyla alakalı bir grafik verilmiş arkadaşlar. Diyor ki birinci bileşiğin formülü C altı H altı ise ikinci bileşik formülü nedir diyor. Bakın bu soruyu şöyle çözeceğiz arkadaşlar. Birinci bileşiğimiz C altı H altıymış ama ben ikinci bileşiğin ne olduğunu bilmiyorum. Ne diyelim buna? C A H B diyelim arkadaşlar. Buradaki A ile B'yi bulursak zaten sonuç karşımıza olacak. Şimdi dönüyorum grafiğe. Birinci bileşikten başlıyorum. Bunun formülü C altı H altı idi. Bu bileşikte karbonun kütlesi yetmiş iki gram iken karşılığında hidrojen kütlesi kaç grammış arkadaşım? altı grammış. Diğerine döndüm. Bu bileşikte, ikinci bileşikte karbonun kütlesi yetmiş iki grama karşılık kaç gram hidrojen varmış? on iki. Bakın şimdi ne yapıyorum. Arkadaşlar altı tane karbon yetmiş iki grama denk geliyorsa karbonun bir tanesi yetmiş iki bölü altıdan on iki gram gelir. Buraya döndüm. altı tane hidrojen altı grama denk geliyorsa o zaman hidrojenin bir tanesi kaç gram oldu? bir gram oldu. Şimdi buraya dönüyorum. yetmiş iki gram karbon olmasını istiyorum. Peki sen on ikiyi kaçla çarparsan yetmiş iki yapar? altı ile çarparsan o zaman A değeri kaçmış? altıymış.
biri kaçla çarparsan on iki yapar? on iki ile çarparsak hocam o zaman B değeri kaçmış? on ikiymiş. Diğer sorumuza geçtiğimizde yine kükürt kütlesiyle oksijen kütlesine ait bir değerler verilmiş bize. Diyor ki birinci bileşiğin formülü S O iki ise ikinci bileşiğin formülü de S O üç ise N değeri, grafikteki N değeri nedir? Bakın arkadaşlar, elimde bir S O iki bileşiği var. Elimde bir de S O üç bileşiği var. Ne yapıyoruz? Öğrendiklerimizi uygulayalım. Birinci bileşik yani S O iki olan otuz iki gram kükürt taşırken karşısında otuz iki gram oksijen taşıyormuş. İkinci bileşiğe geldim. otuz iki gram kükürt taşırken N gram da oksijen taşıyormuş. Ne yapıyoruz bakın şimdi. Bir tane kükürt otuz iki gram. İki tane oksijen otuz iki gramsa oksijenin bir tanesi kaç yaptı arkadaşım? on altı yaptı. Şimdi dikkat. Burada bir tane kükürt var. otuz iki çarpı birden otuz iki gram getirdi mi? Evet hocam getirdi. O zaman on altı çarpı üçün de kaç olması lazım sevgili kardeşim? kırk sekiz. O zaman N değerimiz neymiş? kırk sekiz imiş. Diğer soruya bakalım. Benzer tarzda bir soru. Azot kütlesiyle bileşik kütlesi. Bak burada dikkat edeceğin husus şurası. Kükürt kütlesiyle oksijen kütlesini vermiştik ama burada bileşik kütlesini vermiş. O zaman içerideki hidrojen kütlesini biz çıkartarak bulmak zorundayız. Hocam nasıl yapacağız? Bakın arkadaşım şöyle yapacağız. Elimizde bir N H üç var. Elimizde bir N iki H dört bileşiği var. Şimdi birinci bileşikte çakıştığı yer şurası. on dört gram azot varken arkadaşım toplam bileşik kütlesi ne kadarmış? A grammış. Zaten bize bunu soruyor arkadaşlar. Bu kalsın. Şimdi ikinci bileşiğe geldim. N iki H dört yirmi sekiz gram azot taşırken toplam bileşik kaç grammış? otuz iki. O zaman otuz ikiden yirmi sekiz çıkartırsak kaç gram hidrojen varmış arkadaşım burada? dört gram. Şimdi formülünü bildiğim, değerlerini bildiğim bileşikten buradaki hidrojen miktarını bulup ikisini topladığımda zaten bileşiğin kütlesi olan A değeri karşıma çıkacak. Bakın ne yapıyorum. iki tane azot yirmi sekiz ise azotun bir tanesi on dört gram. dört tane hidrojen dört ise hidrojenin bir tanesi bir gram yaptı. Şimdi dikkat. Burada kaç tane azot var? Bir tane. O zaman on dört çarpı bir on dört yaptı. O zaman kaç tane hidrojen var? üç. üç kere bir üç de buradan geldi. O zaman ikisinin toplamı on yedi. O zaman grafikteki A değeri kaçmış arkadaşım? on yedi imiş. Arkadaşlar katlı oranı biz her zaman uygulayamayız. Katlı oranın uygulanmadığı durumlar nerelerdir? Bakın üç tane yöntem var karşımıza çıkacak katlı oranın uymadığı durum. Birincisinde diyor ki bileşiklerin basit formülleri aynıysa. Hocam bu ne demek oluyor? Arkadaşım örneğin C iki H iki ile C H bileşiklerini bana vermiş olsun. Örnek verelim, bu şekilde olmuş olsun. Şimdi biz şu bileşikteki atom sayılarını sadeleştirdiğim zaman ikiye böldüğümüzde C H diğer bileşiği elde etmiş olmuyor muyuz? Bakın ne oldu? Bunun basit formülüyle bunun basit formülü aynı olduğu için biz burada ne yapamıyormuşuz? Katlı oran uygulayamıyormuşuz. Bir başka örnek şöyle olsun. N O iki ile N iki O dört versin. Bakın İki tane bileşik var elimde ama biz şu bileşiğin değerlerini sabitleş-, sadeleştirirsek N O iki elde etmiş olur. Yani bununla aynı bileşiği yakalamış olmaz mıyız? Eğer bunun gibi basit formülleri aynıysa biz ne yapamıyormuşuz arkadaşlar? Katlı oran kanununu uygulamıyormuşuz. İkiye geldim. İkiden fazla türde atom ya da iyon varsa yine katlı oran uygulayamıyorsun. Örneğin H iki S O dört ile H S O dört eksi olsun arkadaşlar. Bakın ne oldu? Bir hidrojen, bir kükürt, bir de oksijen olmak üzere üç çeşit atom var arkadaşlar. Ya da bakın madde ne halde şu an? İyon halde. İşte ikiden fazla element içermesi ya da içeride iyon olması, bu durumda da ne yapamıyoruz arkadaşım? Katlı oran kanununu uygulayamıyoruz. Ya da farklı elementler içerirse. Bu ne demek hocam? Örneğin arkadaşlar demir iki oksitle azot dioksit bileşiklerini vermiş olsun. Tamam. Oksijenler ortak ama demir ve azot farklı element. Biz ne demiştik katlı oran kanununu tanımlarken? Aynı elementlerden oluşan farklı bileşikler demedik mi arkadaşlar? Bakın eğer bileşikler farklı element içeriyorsa biz burada da ne yapamıyormuşuz? Katlı oran kanunu uygulayamıyormuşuz. Hadi bununla ilgili hızlıca bir örnek çözelim arkadaşlar. Bize burada demiş ki üç tane yapı vermiş. Çift, e, madde çifti vermiş arkadaşlar. Verilen tanecik çiftlerinden hangilerinde katlı oran uygulanmaz? Az önce üç tane yargı saydık. Ne dedik? bir, iki, üç. ikiden fazla element taşıyorsa ya da iyon taşıyorsa biz burada ne yapamıyorduk arkadaşım? Katlı oran kanunu uygulamıyorduk. ikiye döndüm. Bakın demir iki oksit, azot dioksit farklı elementler içeriyor. Hocam biz burada da katlı oran kanunu uygulayamıyoruz. C iki H dört ve C üç H altı. Ha, bakalım burada uygulayabileceğiz mi? Şimdi biz şu iki ile dördü sadeleştirdiğimiz zaman buradan C H iki basit formülü gelmiyor mu? üç ile altıyı sadeleştirirsem buradan da C H iki basit formülü geliyor. Ne dedik arkadaşlar? Eğer verilen bileşiklerin basit formülleri aynıysa ne yapamıyorduk arkadaşım? Burada da katlı oran kanunu uygulayamıyorduk. Diğer örneğe bakalım. Aşağıdaki bileşik çiftlerinden hangilerinde katlı oran kanunu uygulanamaz demiş. Dönüyoruz bakıyoruz. Bakın H iki O ile H iki O iki demiş. Şimdi sen şurada hidrojenleri sabit tuttuğunda basit formülleri aynı değil. Katlı oran kaç çıktı burada? Onu da doğrulamış olalım isterseniz. Katlı oran bire iki çıktı. Oksijenler arasındaki katlı oran. Demek ki burada uygulayabiliyoruz arkadaşlar. Buraya geldim. C iki H iki, C üç H altı. Kime eşitlemek istiyorsun? Sallıyorum karbonları eşitleyelim. Biz burayı üç ile burayı iki ile çarparsak artık karbonlar ne olmuş oldu arkadaşım? Eşit olmuş oldu. Buradan gelen hidrojenin altı, buradan gelen hidrojenin oranı kaç? on iki. Yani bir bölü iki. E demek ki burada da uygulayabiliyorsun.
Buraya geldim. C üç H altı sadeleştirdim. C H iki basit formülüne sahip. C beş H on sadeleştirdim. Bu da C H iki basit formülüne sahip. Basit formülleri aynıysa ne yapamıyorduk arkadaşım? Burada da katlı oran uygulayamıyorduk. Diğerlerini de doğrulamış olalım. Bakın bir azot var, iki azot var. Azotları eşitlemek istiyorum. Burayı ben iki, burayı bir ile çarparsam artık azotlar eşit. Buradan gelen oksijenin dört. Buradan gelen oksijene katlı oranı kaçmış? dört bölü beş. Burada uygulandı. Ve son olarak bakın karbonlar zaten eşit. Oksijenler arasındaki katlı oran kaç çıktı? bir bölü iki. Cevabımız basit formülleri aynı olduğu için Edirne şıkkı olmuş oldu. Bu soruyla beraber sevgili kardeşlerim kanunlar kısmını tamamlamış bulunmaktayız. Diğer videomuz yine çok önemli. üç kanunu da içine alan ve sıkça karşılaşabileceğin, zorlanacağın sorular içeren soru çözüm videomuz olacaktır. O videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.